Dryfix Happy Paint eğitimine hepiniz hoş geldiniz. Dryfix Happy Paint nedir? Arkadaşlar, Happy Paint'i tanımak için öncelikle ürünümüzün kısa tanıtım videosunu izleyelim. İsminden de anlaşılacağı üzere boyadıkça, kullandıkça, boyadığınız yerlere baktıkça mutlu olacağınız bir boyadır Happy Paint. Geniş kullanım alanına sahip, su bazlı, kendinden vernikli bir hobi boyasıdır. Uygulaması oldukça kolay, ustalık, profesyonellik gerektirmeyen kendin yap tutkunları için özel formülize edilmiş dönüşüm ve yenileme boyasıdır. Uygulandığı yüzeydeki üstün yapışma gücü ve çizilme dayanımıyla sizlere keyifli ve uzun ömürlü boyamalar yapmanızı sağlayacaktır. Bu üstün özellikleri sayesinde yıpranan bütün eşyalarınızı yeniden boyayabilir, sağlam, uzun ömürlü sonuçlar elde edebilirsiniz. Dryfix Happy Paint nerelerde kullanılır ve özellikleri nelerdir? Başta da söylediğim gibi geniş bir kullanım alanı bulunmaktadır. Metalden ahşaba, betondan plastiğe varana kadar üstün yapışma gücü sayesinde tüm yüzeylere tutunma sağlamaktadır. Kullanıcılarımızın bize ulaşan birçok kişinin taleplerini incelediğimizde boyama ihtiyacının en çok ev eşyalarında olduğunu görüyoruz. Ekonomik dönüşümler, yenilemeler yapmak, evin içindeki eşyaların rengini değiştirmek Dryfix Happy Paint ile mümkün. Örneğin mutfak dolaplarında, masa, sandalye, dolap gibi ahşaplarda pürüzsüz bir yüzey, trend renkler ve dekoratif yepyeni bir görüntü elde edebilirsiniz. Üstelik boyadan sonra ekstra vernik kullanmak istemeyenler için de Dryfix Happy Paint kurtarıcı bir çözümdür. Çünkü kendinden vernikli olarak formülize edilmiş özel ve hibrit bir ürün. Boyamış olduğunuz tüm yüzeylerde hem istediğiniz renk, hem net görüntü, hem silinebilir bir yüzeye kavuşacaksınız. Ayrıca tüm bu muhteşem yüzey için günlerce beklemenize, katlar arasında kronometreler tutmanıza gerek yok. Dokunma kurumasından sonra ne zaman isterseniz üzerine ikinci katı atabilirsiniz.
Bu boya sınır tanımıyor arkadaşlar. Nasıl mı? Örneğin çamaşır makinesi, buzdolabı gibi tüm beyaz eşyalarınızı, kalorifer peteklerinizi, pencere, kapı gibi tüm doğramalarınızı, balkon demirlerinizi, hepsini, her şeyi Dryfix Happy Paint ile boyayabilirsiniz. Bu arada dikkat! Happy Paint kutularını iyi muhafaza edelim. Onları yıllarca evimizin dekorunda şık bir saklama kutusu olarak kullanacağız. Dryfix Happy Paint nasıl kullanılır? Uygulama yapmak istediğimiz yüzeyi toz, kir, yağ, silikon, mastik kalıntısı ve eski deforme olmuş boya kalıntılarından temizlememiz gerekmektedir. Yüzeyin düzgün görünmesi için boya öncesi temizlik ve hafif zımpara yapılması gerekmekte. Zımpara yüzeydeki görünmeyen katmanı temizleyeceği için boyanın yüzeye tutunma gücünü de artıracak. Böylelikle pürüzsüz bir son kat dokusu ve sağlam bir tutunma elde edeceksiniz. Uygulama Happy Brush ipek fırça, Happy Roll içi sünger dışı kadife kaplı özel rulo ile yapılmalıdır. Uygulama çift kat olarak yapılmalıdır. Dokunma kurumasını tamamladıktan sonra ortalama 1-2 saat sonra ikinci kat uygulamaya geçebilirsiniz. İsteğe ve örtücülüğe bağlı olarak üçüncü katı da uygulayabilirsiniz. Sıcak havalarda fırça ya da rulonuzu sprey yardımıyla suyla ıslatabilir, yüzeyden kolay kaymasını sağlayıp şık sonuçlar elde edebilirsiniz. Happy Paint yüzeyde çok fazla işlem yapmanıza gerek kalmayan, defalarca üstünden geçmeye gerek olmayan pratik bir kullanım sağlamaktadır. Pratikliği, herkes tarafından uygulanabilirliği ve hızlı kurumasıyla boyadığınız eşyaları, objeleri kısa süre sonra kullanıma imkan vermektedir. Dryfix Happy Paint uygulamasında püf noktalar ve önemli detaylar. Kısa sürede dokunma kuruması özelliğine sahip olduğu için boyama yaparken açılan ambalajdan kullanacağınız miktarda boya almanız gerekmektedir. Kalan ürün kapağı kapalı şekilde orijinal ambalajında muhafaza edilmelidir. Yüzey boyama esnasında boyanıza hava sıcaklığına bağlı olarak spreyle su ekleyebilirsiniz. Zevkli, eğlenceli ve bir o kadar da kapatıcılığı yüksek harika boyamalar yapabilirsiniz.
Uygulama yapacağınız eşyalar sürekli suya, neme, darbeye maruz kalıyorsa, örneğin bahçe mobilyalarınızı boyuyorsanız ya da banyo dolabınızı sürekli suya ve neme maruz kalıyorsa, bunlar boyayı deforme eden dış etkenlerdir. Bu etkilerden korunmak için üzerine Dryfix Glasyus sıvı cam uygulayabilirsiniz. Sıvı cam uygulaması yapmış olduğunuz boya üzerinde daha parlak bir görünüme kavuşmuş olacaksınız. Eğer boyadığınız yüzeylerde yüksek etkili temizlik kimyasalları kullanacaksanız Happy Paint üzerine sıvı cam mutlaka tavsiye ederiz. Boyama yaparken kullanacağınız yanlış fırça, yanlış rulo seçimi boyanın pürüzlü bir şekilde kurumasına neden olacağı için bozuk bir görüntü elde edebilirsiniz. Bu gibi durumlarda pürüzsüzlük zımparası yaparak diğer katı sulandırarak ince bir kat halinde son katı oluşturabilirsiniz. Bu gibi durumlarda WhatsApp teknik destek hattımızda da görüşmenizi muhakkak tavsiye ediyoruz. Happy Paint ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Bundan sonrası sizlerde ve sizler gibi yetenekli müşterilerimizin yaratıcı fikirlerinde.